Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün biliyorsunuzdur ki yeni bir seri başlatacağım. O yüzden karakteri ve dünyayı falan oluşturmadan önce size soracağım. Yorumlarda söyleyin. Öncelikle böyle bir tane skin yaptım. Yani nasıl söyleyeyim çünkü hiç oyun param yok. Zaten bunu belki çok eski videolarımı izlediyseniz biliyorsunuzdur. Yani neyi değiştirebilirim böyle bedava item olarak? Ne olabilir? Bunu uzun video olarak açacağım. Çünkü kısa videoda yarısı gözükmüyor ekranın. Ben şöyle bir şey yaptım. Hemen gösteriyorum size. Açıl. Neden bu kadar bir dakika. Kısayım şurayı. Çok fazla ses geliyor. Hadi. Hadi açıl. Ben açıldığında açıyorum. Açıldı. Ben şöyle bir ev yaptım. Öncelikle böyle bir şey koydum. Yatak. Sonra böyle bir şey koydum. Bunun içine eşya koyabiliyorsun. Şöyle bir tane lamba. Işık veriyor. Ay, ekran dondu. Aa, lambayı... Burası biraz karışık gözüküyor ama şurada böyle şeyler var. Bilgisayar şeyleri. Bunu açamıyorum maalesef. Ondan sonra burayı daha çok seviyorum. Çünkü çalışabiliyor. Buradan bilgisayarımızı açalım oturup. Ay. Ay açamadım bir dakika. Ay benim ekran çok kötü dondu. Neyse alt katı göstereyim size. Alt katı daha çok seviyorum. Burası salon. Burada böyle ismini unuttuğum şey var. Burada kumanda mumanda vardı. Bir dakika. Şunu sonra düzelteceğim. Burada kumanda var. Bazı eşyalar var. Ondan sonra burada oturma alanları, yemek yeri var. Ben en çok sevdiğim yer mutfak oluyor çoğunlukla. Burada ekmek kızartma şeyimiz var. Burada bıçağımız. Bilmediğim bir şey var. Burada çöp var. İstediğiniz bir eşyayı anında çöpe götürürsün ama normal Minecraft'ta olan eşyaları, yani modla yüklediğiniz eşyalar olmuyor. Mesela <clears throat> şunu istedim, direkt atıyor. Bir dakika.
Atıyordu. Bozuldu. Bozulmuş vallahi, atıyordu. Sonra burada bütün Ha? What? Böyle bir şey olmuş, nedeni bilmiyorum. Sonra burada bardaklar var. Burada hani ne görüyorum, bunu yiyeceğiz. Kafadan attım. Hapşırıyor. Ay. Hapşırıyordum da o yüzden kapatmak zorunda kaldım. Ekran gitti. Böyle eşyanı koyuyorsun, yiyeceğin şeyi. Böyle istediğin gibi döndürüp yiyorsun. Mesela bunu bir yiyecekle göstermek istiyorum size. Bu arada ocak da var. Mesela tavuk yiyeceğiz. Koyuyorsun tavuğu. Buraya oturuyorsun.